Madde ve özellikleri. İşleyeceğimiz konular madde ve özkütle, katılarda dayanıklılık, akışkanlar ve plazmalar. İlk konumuz madde ve özkütle. Madde ve özkütle. Temel kavramlarımız kütle, hacim ve özkütle. Element, aynı tür atomlardan oluşan maddelere denir. Bileşik, farklı atomlardan oluşan maddelere denir. Maddenin fiziksel halleri ise katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç adettir. Mesela su, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşur. Su bir bileşiktir. Hidrojen ve oksijen atomları ise birer elementtir. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür ve kütle uzayın her yerinde aynıdır. Ancak ağırlığımız yer çekimine göre değişir. Hacim ise maddenin katı ya da sıvı olmasına göre doğrudan ya da dolaylı olarak ölçülür. Ancak gazlar girdikleri kabı doldururlar. Dolayısıyla belli bir hacimleri yoktur. Sıvıların hacmi litre kabı ya da dereceli silindir gibi araçlarla ölçülebilir. Bu doğrudan ölçümdür. Geometrik şekilli katıların hacmi ise ölçülen boyutlarının hacim formülüne uygulanması ile bulunabilir. Bu dolaylı ölçümdür. Geometrik şekilli olmayan katıların hacmini sıvı dolu bir kaba bırakarak taşan suyun hacminden ya da dereceli bir kaptaki sıvı yükselmesinden bulabiliriz. Bu ölçüm şekli de doğrudan ölçümdür. Kütle-hacim ilişkisi. Katı ve sıvılarda sabit sıcaklık ve sabit basınç altında kütle ve hacim doğru orantılıdır. Gazların belli bir hacmi olmadığı için kütle ve hacimleri arasında doğru orantı yoktur. Tahta ve sünger gibi gözenekli katıların kütle ve hacimleri arasında da doğru orantı yoktur. İç yapısındaki boşluklar bunu engeller. Sık kullanılan kütle birimleri miligram, gram, kilogram ve tondur. Mesela tonun içinde bin kilogram vardır. bir kilogramının içinde bin gram vardır. bir gram bin miligrama eşittir. Sık kullanılan hacim birimleri ise en küçüğü milimetre küp, en büyüğü kilometre küp olarak verebiliriz. Aynı şekilde birim dönüşümünde mesela kilometre küpü bin hektometre küp olarak ifade edebiliriz. Ya da bir desimetre küp bin santimetre küptür. Dikkat etmemiz gereken santimetre küpün diğer adı mililitredir. Desimetre küp ise litre olarak geçer.
Özkütle ya da yoğunluk, sabit sıcaklık ve sabit basınç altında bir maddenin birim hacminin kütlesine denir. Özkütle, katı ve sıvı maddeleri ayırt etmekte kullanılır. Gazların belli bir hacmi olmadığından gazlar için ayırt edici değildir. Özkütle madde miktarına bağlı değildir. Kütle ve hacim ise madde miktarına bağlıdır. Kütle ve hacmimiz doğru orantılı olduğu için grafiğimizdeki eğim yani tanjant alfa eşittir kütle bölü hacim, o da eşittir M bölü V olacaktır. İşte bu oran bize öz kütleyi vermektedir. Bir diğer tanımımız bağıl yoğunluk ise maddenin öz kütlesinin suyun öz kütlesine olan oranıdır. Özkütle kavramı için basit örnekler vermemiz gerekirse, X, Y, Z sıvılarının aynı sıcaklıktaki bazı kütle hacim değerleri tablodaki gibi olduğuna göre bu sıvıların madde türü hakkında ne söylenebilir? Yapmamız gereken bu sıvıların öz kütlelerini hesaplamak olacaktır. İşlemimizin sonucunda X ve Z sıfır virgül yetmiş beş gram bölü santimetre küp, Y ise bir nokta beş gram bölü santimetre küp çıkacaktır. Buradan X ve Z'nin aynı tür, Y'nin ise farklı tür olduğu sonucuna varabiliriz. İkinci örneğimizde aynı sıcaklıktaki A ve B maddelerinin kütle hacim grafikleri yanda verilmiştir. Verilen değerlere göre bazı yorumlar yapılmıştır. A maddesinin öz kütlesi B'nin iki katıdır. Özkütle hesabını yaptığımız zaman A bir virgül sekiz, B ise sıfır virgül dokuz gram bölü santimetre küp çıkacaktır. Bu yorum doğrudur. İkinci yorumumuz A katı B sıvıdır. Sadece öz kütleye bakarak böyle bir çıkarımda bulunamayız. Günlük yaşamımızda öz kütleden çeşitli şekillerde faydalanırız. Mesela kuyumculukta altın kırıntılarını diğer madde kırıntılarından ayırmada, kimya laboratuvarında ise çeşitli karışımların suya atılmasında, hastane laboratuvarında santrifüj cihazlarında, porselen yapımında ise porselenin kalitesini karışımların öz kütlesi belirler.